Bu hayvanımızın ismi Müdür. seksen beş santim boyunda, yüz otuz kilo ağırlığında. Babam kurbanlık toplarken besi için bunu gördüm. Baba bunu alır mısın dedim. O da beni kırmadı, aldı. Herkesin ilgisini çekiyor. Alıcısı çok.
Oğlum. Seni yerim ben. Seni çok mu kızdırdılar? Tabii. Seni çok kızdırdılar değil mi? Tamam tamam. Kastamonu Pınarbaşı'ndan geliyoruz biz. Ee, kurbanlık getirdik. Türkiye'nin en küçük hayvanını getirdik. Türkiye'nin en küçüğü, dünyanın ikinci küçüğü. Ee, Guinness Rekorlar kitabında seksen bir santim. Biz dört santimle kaybettik. Arkadaşımız seksen beş santim müdür. seksen beş santim boyunda. Ee, yüz otuz kilo ağırlığında. Ee, yarışmak için getirdik. İnşallah yarın yarışmada birinci olacağız. Oradan hediyemizi alıp geri döneceğiz.
Abi Kastamonu'dan geliyorum. Danamın ismi Çınar. Ee, buranın en büyük kurbanı. Ee, yarın da güzellik yarışmasına katılacaktır inşallah. Birinci olacağını tahmin ediyorum. Ee, Çınar özel bir hayvan. Kendi ellerimizle besledik. Doğal besli e, yerlerde gezdi. Doğal çimenler yedi. Daday, e, Kastamonu Daday Ballıdağ ormanlarında e, bu hayvanlarımızı yaygınlaştırdık.